Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında çok lezzetli kalsiyum deposu, çocuklar için de çok faydalı peynirli un helvası hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağı uygun bir tavaya aldım. Üzerine üç yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Tereyağı iyice kızarana kadar bekliyoruz. Yağ iyice erisin. Daha sonra üzerine bir su bardağı un ekliyorum. Kısık ateşte un güzelce kavrulana kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi un bütün yağı çekti. Kısık ateşte çektiği yağı bırakana kadar kavuruyoruz. Görüyorsunuz, yağı bırakmaya başlıyor. Devamlı karıştırdım. Hiç başından ayrılmadım. Evet, bu kıvam yeterli. Artık çektiği yağı bıraktı, görüyorsunuz. Şimdi üzerine bir su bardağı toz şeker ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Yine unu hangi bardakla kullandıysam o bardak ölçüsüyle iki yüz elli milimlik bardak ölçüsüyle süt ekliyorum. Süt yerine su da kullanabilirsiniz. Bu şekilde daha çocuklar için faydalı. Şimdi güzelce devamlı karıştırarak eklemiş olduğumuz sütü çektiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iyice çekti sütü. Şimdi şöyle iki yüz gram kadar çeçil peyniri ekliyoruz. Kolay eriyen bir peynir kullanabilirsiniz. Tuzsuz olması önemli. Şimdi tekrar peynirler eriyene kadar devamlı karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi peynir hemen kendini bıraktı.
Evet, bu şekilde de artık ocaktan alabilirsiniz. Ben içinde peynirin görünmesini istemiyorum. Çünkü çocuklar içinde peynir olunca yemek istemiyorlar. O yüzden peyniri güzelce içinde kaybediyorum. Evet, tavanın bir köşesinde de hafif bir yanıklık oluştu ama, e, sorun değil. Yine de çelik tava kullanırsanız daha güzel sonuç elde edersiniz. Bakınız çektikçe uzuyor. Çok güzel, çok lezzetli oldu. Dilerseniz içine ceviz, fıstık, fındık ekleyebilirsiniz veya hiç kullanmasanız da olur. Evet, gördüğünüz gibi artık peyniri yavaş yavaş içinde kaybettim. Annemiz bizi küçükken hep bu helvayla büyüttü. Çok, e, sık yapardı. Tam yağlı, tuzsuz beyaz peynir, e, kullanıyordu. Taze peynirle çok daha güzel olur. Ama yoksa da marketlerde bin vezir peynirleri satılıyor. Ondan alıp eğer tuzluysa biraz soğuk suda bekletip o şekilde helvanızı hazırlayabilirsiniz. Şöyle hemen pratik bir şekilde bir tabağa alıyorum. Sizin için sunum yapmak istiyorum. Veya bir kaşıkla da yapabilirsiniz. Hemen şöyle üzerine desenler veriyorum bir tokmakla. Şöyle elime geldi hemen bu. Çekmeceyi açtım. Bununla hemen, e, pratik bir şekilde şekil vermek istedim. Üzerinde fıstık ile son dokunuşumuzu yapıyoruz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu da beğendiyseniz beğenip abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun herkese.